Selamlar Queenlerim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. İzleyenlerin çoğu kanalımıza abone olmuyor. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Blackpink konserde dans ederken onları çeken kamera arka dansçıların kolunda krem rengi bir sargı gördüler. Ve sonradan bunu araştırınca dövme yaptıkları için ve onu kapatmak için kullandıklarını öğrendiler. Ve aynı sargı Jisoo'nun kamerada gözükmeyen diğer kolunda da var. Çoğu kişi Jisoo da mı dövme yaptı sorusunu düşündü. Yani bence onun dövme yaptığını sanmıyorum. Süs olarak falan takmıştır. Çünkü biliyorsunuz ki bu idoller için de yasak. Neyse, o görüntülere bakalım. Başta da dediğim gibi dövme yapmak idollerde yasak. Bu yüzden çok büyük cezalar alabilir, hatta kovulabilir. O yüzden açıkçası Jisoo'nun dövme yaptığını sanmıyorum. Bence süs olarak takmıştır. Sizin bu konu hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorumlara yazmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.